Sabah çalışacaktı, bir baktık çıkmışlar dışarıya.
Kaç kişi?
O, üç kişiydi. Sonra gidip aldık, çıkarttılar. Şey geldiler, aldılar. İtfaiye aldılar, götürdüler. Köye götürdüler.
Ne nereye götürdüler?
Köye, Çatak köyünde götürdüler.
Nasıl bulunmuştu? Sen mi buldun?
Ya biz iki arkadaş bulduk.
Ne, nasıl oldu? Saat kaçtı bulduğunuzda?
Erken saat beş, beş buçuk, beş falan vardı.
Beşte.
He.
Nasıl buldun abi? Bir anlatır mısın?
Ya böyle işte suyun altına, şey, üstüne çıkmışlardı.
Suyun üstüne çık.
He. Biz de gittik aldık, çıkarttılar. İtfaiye geldi, işte onu aldı götürdüler.
Vatandaşları geriye alın bir.
Hayır hayır niye hayır hayır?
Ne diyorsun?
Araç gelip ne yapacak? Geldi zaten Diyarbakır'dan.
Bir dakika. Askerler.
Dünden beri mücadele
Oğlum şu vatandaşı geriye alın biraz.
Niye gelmesin? Hayır hayır ben çıkmıyorum.
Ne oldu ne oldu?
Hayır hayır.
Al şunu.
Ben gelmiyorum. Ya araç çıkmıyor.
Geç beyefendi.
Araç çıkmıyor.
Al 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 al. Hadi bakayım geriye.
Hayır araç çıkmıyor.
Tamam beyefendi şöyle bir dakika açılın ya.
Beri o insanlar orada ne yapsın?
Hadi. Ekip var, ekip.
Hayır hayır ekip orada var zaten.
Hadi.
Çalışan ekip var orada. Bunlar girip ne yapacak?
Hadi hadi hadi.
Hayır abi. Hayır hayır.
Beyefendi geriye çıkar mısınız?
Ya hayır araç girmesin buraya.
Aile, ailedendir o.
Hayır. Ya araç girmesin.
Memur Bey.
Adım Hasan. Hasan gel. Hayır. Gel Hasan sen biz burada ne çektiğimizi biliyor musun sabahlara kadar? Hayır tamam da sizin de çektiğinizi ben bilemem ama bu insanlar nerede?
Bu ekip girmeyecek içeri. Elinizi çeker misiniz üstünde ya? Ne hakla elinizi? Ya benim yedi tane insanım içeride ya.
Zor kullanmak zorunda bırakmayın yani.
Ne diye zor kullanıyorsun?
Çıkar mısınız geri? Şunu al geriye.
Araç dedik ya.
Hadi.
Zor kullanacakmış.
Hadi bakayım.
Hayri abi efendim. Ben nereye ya? Ben de. Hayırlı ya. Ey zarar durubele tamam.
Aa, ama da sıktın yani ha.
Şerefsiz araba ya.
Oradan gidiyor. Oradan gidiyor.